Şimdi vatandaş yüksek kira bedeli karşısında eziliyor. Vatandaşın almış olduğu maaş veya gelirinin büyük bir bölümü bütçede delik açarak kiraya gidiyor. Vatandaş konut alacak, bankalarda krediye doğru dürüst erişemiyor. Ve aynı zamanda da yüksek faizlerle karşı karşıya kalıyor. Hiç faiz ödemese bile, ana para bile olsa ödeyecek güç yok. Çünkü Türkiye'de gelir adaletinde eşit bir şekilde vatandaş istediği geliri elde edemiyor. Çalışanlar için söylüyorum. Geçtiğimiz günlerde Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum demişti ki, TOKİ olarak, emlak konut olarak, bakanlık olarak kiralık konut üreteceğiz demişti. Çünkü üretiyorlar, enflasyon karşısında taksitlerle vatandaşa veriyorlar. Kiralar olmuş 15, 20, 30, vatandaş 5-6 bin lira ödüyor. Öyle yapacağını satmayalım, kiraya verelim'e geçti olay. Şimdi gazetenin manşetine baktığımız zaman Akşam Gazetesi'nin devletten faizsiz konut ve araba. Hani böyle emlak katılım tasarruf fonları var ya, işte böyle bazı firmalar var, reklamını yapmayayım şimdi. Ondan sonra ne bileyim ne evim, ne bileyim ne işte ev gibi. Onlar gibi şu anda Emlak Konut ve TOKİ ondan sonra ortak çalışacak. Emlak Konut ve TOKİ ortak çalışacak. Bakan Kurum da BDDK ile Bankacılık Denetleme Kurulu ile çalışmalarımızı yapıyoruz. 81 ilde hem TOKİ hem Emlak Konut ile projeler gerçekleştireceğiz. Bu projelere Emlak Konut Tasarruf Finansman Sistemi duyuracak ve vatandaşa çekilişle, yani burada faizsiz finans şirketlerine rakip olarak sistemde iki modeli bulunduracağız. İlkinde kimin ev ya da araç sahibi olacağı her ay noter huzurunda yapılan çekilişle belirlenecek. İkinci çekiliş yok. Şirket vatandaşın ev, araç ve çatılı iş yeri ihtiyaçları için devlet güvencesinde finansman desteği sağlayacak. Şimdi paranın kontrolü devlette. Bakanlıkta bu konuyla ilgili Murat Kurum gayrimenkul sektörünü çok iyi bilir. Daha önce GYODER'in başkanıydı. Ben İzmir Emlak Müşavirler Derneği'ni kurduğumda o da GYODER'i kurmuştu o zamanlar. O tarihten bugüne sektörün içerisinde. Aslında Türkiye'de bu gayrimenkul sektörünü en iyi bilenlerden biri Murat Kurum, birisi de 35 yıldır sektörün içerisinde olan bilen birkaç kişi işlerinden ben de sektörün içerisindeyim. Yani Murat Kurum'un burada nereye varacağını çok iyi biliyorum. Murat Kurum müjde olarak verdi. Güzel bir proje mi? Güzel bir proje. Faizsiz sistemde insanlar yüksek faizlere maruz kalmadan çekilişle konut veya araç sahibi olabilecek mi? Olabilecek. Murat Kurum bugün burada devlet güvencesi olan faizsiz çözümler sunarak insanlarımızı ev, araba, iş yeri hayallerine ulaştıracak çok güçlü bir adım atıyoruz. Emlak katılım tasarruf finansman sistemini aziz milletimize kazandırıyoruz dedi. Güzel ama aynı zamanda müteahhitlere inşaat sektöründe ciddi bir şekilde rakip olunuyor. Burada 100 milyar liralık bir fonun hazırlandığı da söylendi.